Hepinize merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde televizyondaki Reklamcı Amca adlı şiirin etkinliklerini beraber yapacağız. Evet, hazırlık çalışmasıyla başlayalım. Harçlıklarınızı neler almak için harcıyorsunuz? Cevabım benim şu. Harçlıklarımı biriktirip beğendiğim kitap veya oyuncaklar olursa onları almak için harcıyorum diye cevaplayabilirsiniz siz de. Şimdi şiiri okuyalım. Televizyondaki reklamcı amca. İlk önce kumbaralar gösterip para biriktirmemi öğütlüyorsun. Sonra da bu sakızı çiğne, şu çikolatayı ye, bu gazozu iç diyorsun. Tanrı aşkına sen benim harçlığımın kaç para olduğunu biliyor musun ki? Hem para biriktirmemi hem de söylediklerini tüketmemi istiyorsun. Yalvaç Ural. Evet, birinci etkinlikle başlıyorum. Aşağıdaki soruları okuduğunuz şiire göre cevaplayınız. Çocuk televizyondaki reklamcı amcanın ondan neler istediğini söylüyor. Çocuk televizyondaki reklamcı amcanın ondan önce para biriktirmesini, sonra da sakız çiğnemesini, çikolata yemesini ve gazoz içmesini istediğini söylüyor. İkinci sorumuz, çocuk televizyondaki reklamcı amcanın istekleri arasında ne gibi çelişkiler görüyor? Cevabımız şu: hem para biriktirmemi hem de söylediklerini tüketmemi istiyor diyerek televizyondaki reklamcı amcanın çeliştiğini söylüyor. Sıradaki sorumuz ise çocuğun söylediklerine katılıyor musunuz? Neden? Evet, katılıyorum. Çünkü reklamlarda çıkan her şeyi almaya kalkarsak para biriktiremeyiz diye cevaplayabilirsiniz. İkinci etkinliğimiz. Bu şiirde şair siz çocuklara ne tür bir mesaj vermek istemiştir? Verilmek istenen mesaj bence şu: paramızı aldatıcı reklamlara kanmadan gerçekten ihtiyacımız olan ürünlere harcamalıyız. Ben bu mesajı aldım. Üçüncü etkinlik. Herhangi bir ürün belirleyiniz. Bunu tanıtacak bir reklam afişi hazırlayınız. Evet, ben böyle bir afiş belirledim. Yani çizebiliyorsanız çizebilirsiniz. Dördüncü etkinliğe geçtim. Şiiri sessiz okuyunuz. Şiirdeki eş sesli sözcüğü bulup bunu farklı iki anlamıyla cümlelerde kullanınız. Cümleleri şu şekilde yazdım. Hediye paketinin içinden çok güzel bir oyuncak çıktı. Bir çay daha içer misiniz? İkinci cümlemiz bu. Bunların ikisi sesli sözcükler. Beşinci etkinliğe bakıyorum. Şiirdeki tekil olan tür adlarını listeleyiniz. Bunları çoğul hale getirip ilgili kutucuğa yazınız. Evet, ben para, sakız, çikolata ve gazoz kelimelerini gördüm. Birkaç tane daha vardı elbet. Bunları yazmak istedim. Peki bunların çoğul halleri ne? Paralar, sakızlar, çikolatalar ve gazozlar şeklinde yazabilirsiniz. Altıncı etkinlik, şiirin ikinci kıtasını sözcükleri hecelerine ayırarak kendi yazı stilinizde yazınız. Evet, ben hecelerini ayırdım ve buraya yazdım. Siz kendi yazınızla yazacaksınız bunları. Evet, televizyondaki Reklamcı Amca adlı şiirin etkinliklerini beraber yaptık. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Aşağıya yorumlarınızı bekliyoruz. Hepinize başarılar diliyorum çocuklar. İyi dersler. Görüşmek üzere.